Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan altın ve gümüş videosunu kısa vadeli olarak değerlendireceğiz. Bugüne özel iki videoyu birleştirdim. Ee, arkadaşlar bugün hava muhalefeti yüzünden eve geç geldim. O yüzden birazcık zamanım kısıtlı. Dolayısıyla bu iki videoyu e, birleştirmek istedim. Çok fazla hareket e, olmasa da yine de arkadaşlar sizlere durumu aktarmaya çalışacağız. Bugün on beş Şubat Pazartesi akşam onu çeyrek geçiyor ve sizlerle altın ve gümüş analizini tek videoda birleştireceğiz şimdi. Evet, en son söylediğimiz notlara bir bakalım. Gümüşten başlayalım. Gümüşte en son yazdığımız notlar bu şekildeydi. Ons gümüşte yeniden e, bir toparlanma var. yirmi yedi nokta bir üzerinde kaldıkça yükseliş potansiyeli artar. Destek dirençleri verdikten sonra da gram gümüşte de hafif bir toparlanma var. <clears throat> altı on dört üzerinde kalması olumlu ancak altı on sekizi geçmemiz gerekiyor demiştik. Ve hemen ons grafiğini açıyoruz. Ons grafiğini aç, açalım arkadaşlar. Açtığımızda bugünkü harekete baktığımızda bizim halen yükseliş hareketimizi devam ettirdiğimizi görüyoruz. Cuma günü yirmi yedi nokta bir üzerinde kapatmamız gerekiyor. Bizim için olumlu demiştik. Kapanışımız nereden oldu? yirmi yedi nokta üçlerden oldu ve bugün de e, yükseliş hareketine devam ediyor. Ve şimdi burada da yine arkadaşlar şöyle bir, bir yükseliş hareketi, böyle bir düşüş hareketi, böyle bir yine yükseliş hareketi mevcut. Dolayısıyla bunların üçünü birden birleştirdiğimizde şöyle bir kanal içerisinde oturtturduğumuzda bizim aslında büyük resimde şu kanal içerisinde hareket ettiğimizi görebiliyorsunuz. Dolayısıyla ben burada bazı arkadaşlar şu konuda serzenişte bulunuyor. Yani ben teknik analiz açısından ben bu trendleri vermek zorundayım diyorum ama bu hareketler çok ufak olduğu için bazı arkadaşlar yani hocam bu bunlar da trend mi diyor. Maalesef trend benim açımdan veya teknik analiz açısından ama sizin için trend olmayabilir. Bakın burada şu şekilde trendler oluşuyor. En azından ben burada sinyal tablomuzda ben bu küçük hareketleri girmeyeceğim arkadaşlar. Madem öyle bu kanal içerisinden çıkmadığım sürece de çok fazla bir sinyal oluşturmayacağım analiz sistemimizde. Yukarı trendde miyiz, aşağı trendde miyiz bunları söyleyeceğim size. Sinyal sayfamı ben bir süre kısacası güncellemeyeceğim. Evet, burada yükseliş hareketi devam ediyor ve burada hedefimiz arkadaşlar yavaş yavaş yirmi sekiz dolarlara doğru tekrardan hareketin devam edeceği sanki kanısındayım ben ilk gözlemim olarak. Peki beş saatlik bazda bir durum var mı? Oraya baktığımda yavaş yavaş yine burada da tepe noktaları oluşmaya çalış başlamış. yirmi yedi nokta yedilere geldik. Ee, yani Şöyle yapalım. Şu tepesi yirmi yedi nokta sekizdi. Yine o tepeye doğru gidiyoruz. Yani yirmi sekiz dolar dediğim aslında orası. Oraya doğru gittikten sonra yine şöyle bir düzeltme geldikten sonra duruma tekrardan bakmak gerekiyor. Bu hareketin ne kadar güçlü olup olmadığını ancak orada görebiliriz. Şu an için bir sıkıntı yok. Yukarı doğru hareketimiz devam ediyor. E, ons gümüş tarafında e, indikatörlere de baktığımda da ben bir sıkıntı görmüyorum. Peki gram gümüş tarafında durum nasıl? Gram gümüş tarafında e, Cuma günü biraz durum karışıktı. Ancak kapanışa doğru e, ne demiştik? altı on dört üzerinde kaldıkça arkadaşlar biz e, olumlu görürüz ama altı on sekizi geçmemiz gerekiyor demiştik. Kapanış nereden oldu? altı on dokuzdan oldu. Gerçekten güzel bir yerden kapattı ve bugün de altı yirmi dörtlere kadar yükselse de şu an altı on sekizlerde geziniyoruz. Ve ben altı on altı üzerinde kaldıkça e, yükseliş hareketlerimizin ben burada e, günlük bazda devam edeceğini düşünüyorum. Tabii buradaki hareketlerin boyu dediğimiz gibi bakın şöyle ufak ufak hareketler e, devam ediyor. E, bunları değerlendirip değerlendirmemek sizin kararınız. E, ben teknik analizi eğitim amaçlı burada sunuyorum. Trend analizi açısından. Trend analizi açısından da gümüş gramda hafif bir yükseliş trendi var. E, ons gümüşte ise burada e, daha güçlü bir hareket olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Peki bir özet yapalım ve sonrasında da altına geçelim. Ons gümüşte yükseliş hareketi yirmi yedi dolar üzerinde kaldıkça devam eder. Net arkadaşlar. Şartımız bu. Destek burada yirmi yedi nokta bir, yirmi altı nokta sekiz, yirmi altı buçuk ve yirmi altı dolar diyebiliriz. Direnç ise yirmi yedi nokta sekiz, yirmi sekiz dolar, yirmi sekiz buçuk dolar e, ve uzak tarafta da yirmi dokuz dolar var. Gram gümüşte e, altı on altı üzerinde yükseliş devam eder. Destek burada altı on altı, altı on beş diyelim. altı on iki, altı sıfır sekiz, altı sıfır beş. Direnç ise altı yirmi bir. E, oraya geçsek de üzerinde kapanış yapamadık. altı yirmi beş ve altı otuz bir olarak ben özetlemek istiyorum. Evet, bunu kaydediyorum ve artık altın analizi tarafına geçebiliriz. Ons tarafından başlayacağız. Şu sayfayı ben bir temizleyeyim. Hafta sonu aylık ve e, haftalık yapmıştık analiz olarak. Ve e, dünkü özetlere bakarsak arkadaşlar, e, daha doğrusu cuma günkü, özür diliyorum. E, gram altında düşüş trendi devam ediyor. dört yüz on dört T L altında kaldıkça düşüş trendi devam eder dedik. Destekler dört yüz on iki, dört yüz sekiz, dört yüz iki demiştik. Direnç dört yüz on beş, dört yüz on sekiz, dört yüz yirmi iki.
Ons altında düşüş trendi yine aynı şekilde devam ediyor. bin sekiz yüz otuz altında kaldıkça da bu düşüş trendinin şartı buydu ve devam eder yazmıştık. Desteği de bin sekiz yüz on bir, bin sekiz yüz e, demiştik. Direnç tarafında da bin sekiz yüz otuz, bin sekiz yüz kırk, bin sekiz yüz elli demiştik. Ve şu an bin sekiz yüz on yedilerde geziniyoruz ve en düşükte arkadaşlar gördüğümüz nokta bin sekiz yüz on altılar e, olarak gerçekleşmiş durumda. Ve burada da net bir şekilde söyleyebiliriz ki arkadaşlar burada bin sekiz yüz yirmi, e, şöyle yapalım. Fibo ile desteklemeye çalışalım. Evet, bin sekiz yüz yirmi dokuz seviyesinin hatta bin sekiz yüz yirmi sekiz seviyesinin altında kaldıkça ben düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. beş saatlik baza baktığımızda da burada hareket zayıf. Günlük baza baktığımızda hareket zayıf ve burada da e, destek noktalarımızdan e, yine konuşursak bin sekiz yüz on bir ve bin sekiz yüzlere doğru yine hareketin devam etmesi beklenebilir. Yarın ben yine bin sekiz yüz on ikinin, on ikinin tekrardan test edebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Peki e, özet yapmadan önce tabii ki hemen gram altın tarafına geçelim. Gram altın tarafına geçtiğimizde burada arkadaşlar yine sert bir e, düşüş var. Bugün tabii ki dolardan da kaynaklı şu hareketi görüyorsunuz. Yani uzun zamandır zigzag yaparak arkadaşlar biz aşağı doğru gitmeye devam ediyoruz. Bakın şu şekilde yılan gibi aşağı doğru hareketini devam ettiriyor. Ve üstten bir tane şöyle düşen kanal, alttan da bakın desteğini çizdiğimizde bizim hareketimiz e, bu dört yüz bir dört yüz iki bölgesine doğru gidebilir demiştik. Orası da bakın şu noktayla önceki tepe olan dört yüz iki dört yüz bir seviyesiyle çakışıyor ve adım adım e, hareketine sanki oraya doğru devam edecekmiş gibi gözüküyor. E, dört yüz iki T L, dört yüz T L'ler ilk başta destek olabilir arkadaşlar. Onun altında dün e, orta ve uzun vadede üç yüz doksan beş bölgesini sizlere aktarmıştık. Oraları e, biraz daha uzun vadeli durumlarda konuşalım ama e, yine de e, aklınızın bir köşesinde olsun. dört yüz T L ve üç yüz doksan beş arasında bir destek bölgesi var. E, şu an için düşmeye devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir yükseliş emaresi ben göremiyorum. Ve burada da burada da arkadaşlar e, biz şunu söyleyebiliriz. Şöyle yapalım. Eh, dört yüz on T L altında kaldıkça ben gram altında da düşüş hareketinin devam edeceğini düşünüyorum. Peki artık bir özet yapabiliriz. Altın tarafında da ons, ons altın bin sekiz yüz yirmi sekiz altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Yani koşulumuz bu. Destek bin sekiz yüz on bir bin sekiz yüz dolar. Direnç ise bin sekiz yüz yirmi beş bin sekiz yüz otuz. Destek söyledik arkadaşlar. Gram altında bin dört yüz on T L altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Başka hiçbir yoruma gerek yok arkadaşlar. Çok açık ve net bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. dört yüz sekiz, dört yüz beş, dört yüz iki T L. Artık dört yüz sekiz yazmaya gerek yok. Herhalde dört yüz sekizin üzerinde kapatır mı bilmiyorum ama ve dört yüz T L'de psikolojik destek. Peki direnç noktasında ne var? dört yüz sekiz, dört yüz on, dört yüz on iki ve dört yüz on beşte uzak tarafta gram altın tarafında notlarımıza ekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, hem gümüşü hem altını tek video adı, adı altında e, bugünlük e, yapmaya çalıştık. Eğer videolarımızı arkadaşlar beğeniyorsanız beğen tuşuna basarsanız memnun olurum. Sizlerin sayesinde daha çok beğeninizin sayesinde arkadaşlar daha çok kişiye ulaşmaya başladık. Ben de bu açıdan sizlere teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın.